Merhaba arkadaşlar, ben Recep. Arkadaşlar bugün sizlerle bir lirayı kavanoz içinden geçirme illüzyon numarasını yapacağım. İzninizle başlayalım. Arkadaşlar bir lirayı kavanozun üstüne koyuyoruz. Bu sözlüğümüzü böyle buraya koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi geçelim sihirli sözcüklere. Okus pokus. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir lira içinde. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl yaptım ona geçelim. Arkadaşlar şimdi kavanozun kapağının altına bir bant yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan göstereyim. Sonra bir bir lira daha alıp bunun altına hafifçe yapıştırıyoruz. Fazla bastırırsak içine düşmez. Sonra sözlüğün de altına bant yapıştırıyoruz. Üstteki parayı yapıştırıp kendine alsın diye. Böylece illüzyon numaramız gerçekleşmiş oluyor. Arkadaşlarımızı böyle inandırmış oluyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videoda illüzyon numarası zihin okuma olacak. Bir arkadaşımla birlikte yapacağım bunu. Adı da Mustafa Cingil. Daha doğrusu arkadaşımın kardeşi. Neyse arkadaşlar bu videoya son verelim. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.